Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Adana'dayım. 269 çeşit köftenin olduğu bir memlekette en güzeli de sokakta, tezgahta hazırlanan köftedir dedik. Böyle gelip geçerken son 2 aydır gözüme çarpan ÇK köftecisindeyim. Şimdi gelin birlikte Çınar'ın yanına geçelim. Çınar'la tanışalım. Şimdi ne diyoruz? Arkaya yaslanma vakti. Videonun keyfini çıkartma vakti. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Çınar Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin size de.
Nasıl işler güçler?
Çok iyi. 2 ay olmasına rağmen güzel gidiyoruz.
İnşallah daha iyi olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün bana ne hazırlayacaksın?
Şöyle göstereyim.
Geliyorum.
Biraz olumsuzluklar. Tabii ki bu sokağın verdiği şeyden dolayı etlerimiz, köfteler burada.
Köfteler burada.
Köfte hazırlayacağız.
Tamam.
Anne köftesi.
Anne köftesi.
Aynen öyle. Ben kendim hazırlıyorum.
Şimdi kendin hazırlıyorsun.
Evet.
Şimdi şöyle öncelikle bir eti sormak istiyorum. Dana kıyması mı kullanıyorsun, koyun kıyması mı?
Dana kaburgadan yapıyoruz.
Dana kaburga.
Evet.
Güzel.
İsterseniz hemen bir tadına baktıralım.
Başlayalım. Başlayalım. Şimdi bu bir.
Toplamda 100 gram. Evet.
Bu iki. Bu üç. Bir parça daha mı gelecek?
Doğrudur. Toplamda 4 parça.
Bu da 4. 4 parça yaklaşık çiğ halde kaç gram?
100 gram.
100 gram.
Aynen.
Tabi biraz fire verecek piştikten sonra.
Biraz fire vermemiz yani 80 grama falan düşüyor. Şöyle kömür ateşini göstereyim. Kömürde pişiriyoruz.
Köz ateşinde yapıyorsun.
Doğrudur.
Kömürde pişiriyorsun.
Evet.
Efsanesin. Şimdi neden koyun kıyması kullanmadığını soracağım.
Neden koyun kıyması değil? Hem fireyi çok veriyor hem de insanların koku
Şikayetleri oluyor.
şikayetleri olduğundan dolayı dana kaburga yapmaya karar verdim. Olumlu da notlar alıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz.
Dönüşler güzel.
Dönüşler güzel. Yani bir geleni bir daha getirebiliyoruz en azından.
Çok güzel.
Köfte pişme sürelerimiz kısalıyor.
Şimdi bilerek kaburga kullanmışsın. Biraz daha yağlı taraflar dananın.
Doğrudur.
Şimdi burada senden bir şey daha rica edeceğim.
Pardon. Pardon, özür dilerim. Geldim.
Ben salatayı taptaze hazırlamanı rica etsem yapabilir miyim?
Zaten taze hazırlıyoruz.
Zaten taze hazırlıyorsun.
Aynen.
Tamam.
Yani müşteri geldiğinde yapıyoruz salatayı.
Evet, ben de şimdi onu onaylayayım.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, nane, domates orada. Bakın burada da kıvırcık var. Soğan var. Hiçbir şekilde doğranmış bir şey ben göremiyorum.
Yok, doğranmış bir şey yok.
Şimdi bizim için doğrayacaksın.
Evet.
Ne geldi o elindeki?
Ekmek.
Ekmek.
Ekmeğimiz şu şekilde.
Evet. Böyle normalde köftecilerde yarım ekmek karşımıza çıkardı eskiden ama şimdi son yıllarda böyle ekmekler karşımıza çıkıyor. Yarım somundan biraz daha fazla ağırlığı.
Yani ortalama, evet.
Yaklaşık kaç gram?
Yani 100 gram civarında.
100 gram, 90-100 gram ekmek kullanıyorsun.
90-100 gram civarında olur.
Köfteler hazır. O zaman ne yapıyoruz?
Az önce müşterim geldiği için kusura bakmayın. Yeni oradan devam edelim.
Oradan devam edelim o zaman. Tamam.
Yani
Şöyle geliyorum yanına.
tamam.
Sen başla ustam. Soğanları böyle taze taze doğruyorsun.
Doğrudur. İsteğe göre soğanlı, soğansız, acılı, acısız.
Sonra domates.
Doğrudur.
Bir de nane yaprakları girelim, olur mu?
Olur.
Nane köfteyi yakışır. Sandviçlere yakışır. Şimdi sabah buralarda yoksun.
Buralarda yokum.
Akşam geliyorsun, gece gidiyorsun.
Doğrudur. Saat 7'den sonra buradayım. Gece 2'ye kadar kalmaya çalışıyorum.
19.00'da geliyorsun, gece sabaha karşı 2'de gidiyorsun.
Evet. Doğrudur. Acı ister miyiz?
Acı tabii ki ya, Adana'dayız. Hatta ben şöyle az önce Çınar'la tanışırken, müşterisini yaparken gördüm. Çınar, onu bir göstersene bize, kavanozda ne var abi?
Acı sos var.
Bir açalım kavanozu, bir yaklaştıralım bana doğru.
Tabii ki.
Şöyle gösterelim. Misler gibi koktu. Sen bunu kendin mi yaptın?
Teşekkür ederim. Evet.
Ne var içinde?
Kapya biber, domates.
Kapya biber dediğimiz yine karahisar biberi.
Doğrudur.
Domates, yerli domates kullandın.
Evet ama acı değişik bir acı.
Acı.
Yani şöyle söyleyeyim.
Biberini mi attın içine bir de?
Yani yedikten 30 saniye sonra falan acılığı gidiyor.
Öyle mi?
Yani değişik bir
Biraz sonra deneyeceğiz, hadi bakalım. <laughs>
deneyimi.
Şimdi ekmeğimizin içini açıyoruz. Acı istediğimiz için kavanozdan bir parça acı alıyoruz.
Doğrudur.
Bundan herhalde böyle yüzlerce kavanoz yapmışsındır sen.
Doğru.
Kışa hazırlık.
Kışa hazırlık da yaptım, evet. Doğrudur.
Burası benim evime de yakın olduğu için ben eğer seversem tadını buradan ayrılmam artık.
Her zaman beklerim o zaman. Umarım seversiniz.
İnşallah. Şöyle gösterelim köftelerimizi. Acı sosumuzu da sürdük. Şimdi bir parça marul yaprağı mı koyacaksın?
Evet.
Bir parça marul kıvırcık geldi.
Şu şekilde kaplayacak şekilde.
Tamam. Üstüne hemen
Domatesimizi koyuyoruz.
domatesimiz.
Evet.
Şimdi üstüne biraz da beyaz soğan.
Nasıl seviyorsunuz? Yeterli midir?
Yeterli. Yeterli.
Yalnız düzenli bir tablacı. Şöyle söyleyeyim. Yani her şey böyle saklama kaplarının içinde saklanmış. Nane yapraklarını tüm tüm atalım.
Evet. O şekilde yapıyoruz zaten.
Tamam. Nereden aklına geldi böyle 2 ay önce tablada köfte yapmak Çınar?
Ya aslında köfte değildi.
Başka bir şey mi yapacaktın önce?
Başka bir şey yapacaktık normal şartlarda.
Ne yapacaktın?
Ya sokak lezzeti, yine sokak lezzeti düşünüyordum ama kebap yapacaktık.
Kebap mı yapacaksın?
Sokak kebapçısı.
Ha. Bence iki köfte yapmışsın.
Ama yani her taraf aynen öyle.
Her tarafta zaten kebapçı var.
Arkadaşlara tattırdım. Güzel dediler. Öyle bir başladık.
Yap dediler, yaptın.
Yap dedik, yaptık.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi köfteleri de atıyoruz. O ekmeği biraz ısıtacağız değil mi?
Doğrudur.
Tamam. Şöyle biraz sıcaklık görsün.
Şu anda zaten gevrek isterseniz.
Çok az gösterelim. Şöyle Çınar bir içini açabilir misin? Gençler şöyle bir görün. Şöyle bir gösterelim. Ve köftemiz hazır. Çınar ben şimdi tadıma geçeceğim. Onu artık saralım.
Tamam.
Ellerine kollarına sağlık.
Hoş geldiniz. İnşallah beğenirsiniz.
İnşallah beğenirsen buradan ayrılmam.
Her zaman beklerim. Şöyle buyurun.
Tekrardan ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Ben şöyle köftemi aldım, geçiyorum. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi Çınar'ın hazırladığı köfte ekmeğin tadına bakacağım. Eğer çok beğenirsem benim mahallemde olduğu için buraya çok sık gelir giderim. Size de tavsiye edeceğim. Şimdi müsaadenizle önce tadına bakıyorum. Ekmek gayet gevrek, sıcacık. Köftesi de lezzetli. Ama ben sizin için bir de köfteyi böyle ekmeğin içinden çıkartıp bir tadına bakmak istiyorum. Çınar dedi ki içerisinde ekmek kullanmıyorum. Ne kullanıyordun içinde Çınar?
Mısır unu var.
Mısır unu var. Hatay'da falan karşımıza irmik çıkıyor. İrmikli köfteler çıkıyor ama burada ilk defa mısır unlu bir köfteyle karşılaştım ben de. Köfte lezzetli. İçerisinde sanki bir miktar soğan var. Soğan kullanıyor musun?
Soğanı sadece rendeleyerek, suyunu süzerek.
Soğanı rendeleyip içine katıyorum diyor. Salatası taze olduğu için zaten hiçbir sıkıntı yok. Ekmek gevrek, az önce söylediğim gibi. Yanında da bir bardak ayranla burada köfteyi tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben size fiyatlarını da söyleyeyim. Bir ekmek içerisinde 4 tane köftesi, taze hazırlanmış salatası 13 TL. Yanında da böyle bir ayran içerseniz 2 TL. Yani ikisi birlikte 15 TL'ye burada karnınızı doyurup gidebiliyorsunuz. Burada kendi hazırladıkları bir de turşuları var. Ben doğruyorum. Annem turşuları yapıyor diyor. Turşu da acıymış. Şöyle ben köfteden bir ısırık daha alacağım.
İbo Osman Caddesi'ndeyiz. Aşağıdan yukarıya çıkarken İbo Osman'ın bitimine doğru sağ tarafta yol üzerinde hizmet veriyor. Akşam saat 7'de geliyor. Sabaha karşı 2-3 gibi gidiyor. Ama bazen köftesi biterse 11-12'de de gittiği oluyor.
Bazen
Siz erken gelin, köfteye yetişin diyorum. Çınar, söyleyeceğim bir şey var mı?
bekliyorum.
Ben de tavsiye ediyorum öyleyse.
Teşekkür ederim.
Sevdim. Çınar'a da destek verelim. Herkese keyifli günler, keyifli haftalar. Hoşça kalın, mutlu kalın, köftesiz kalmayın.